Evet, pet shop'umuz hayırlı olsun arkadaşlar. Bakın pet shop açtım, Ferited Pet Shop diye ve burada içeride hayvanlarımız var. Bakalım ilk müşterilerimiz inşallah gelirler.
Ha, merhaba, merhaba, selamünaleyküm.
Abi dur, korktum, müşterilerim de yani hayvan da demiyorum yani, insan gibi giriş yap şuraya.
Pardon abi, biraz hızlı giriş yaptım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Şey, ben bir tane balık istiyorum, balık.
Abi balık istiyorsunuz, tamam. Şurada şöyle balığımız var görmüş olduğunuz gibi. Şöyle Japon balığı. Bunu böyle besliyorsunuz, yemini atıyorsunuz, bu kocaman oluyor.
Ya yok abicim, sen beni yanlış anladın.
Nasıl yanlış anladım kardeşim? Pet shop burası ya. Ne arıyorsun sen?
Abi ben pişirmelik balık arıyorum.
Ya bir git Allah aşkına ya. Ya bir git Allah aşkına. Dalga mı geçiyorsun ya?
Aa, aa, aa!
Allah Allah. Deli midir nedir ya? Pişirmelik balık arıyor. Orada kocaman tabela asmışız Ferited Pet Shop diye. Pet Shop burası. Bunların ya okuma yazması yok ya da pet shopçuyu arkadaşlar balıkçı zannediyorlar.
Aa, merhaba, selamünaleyküm. Ha, Ferit hayırlı olsun. Yeni pet shop'un çok güzel.
Sağ ol Abbas, teşekkür ederim.
Ben bir tane köpek istiyorum.
Abbas köpek almana gerek yok ki. Zaten sen ta kendisisin.
Ne diyorsun?
Aa, tamam, şaka yaptım, şaka. Burada böyle büyük köpeğimiz var. Rottweiler, bu bayağı ısırır mı kanka koparır çenesini. Bu köpekler koruyucu köpekler, haberin olsun.
Ben minik tatlı bir şey istiyorum.
Minik tatlı bir şey istiyorsan şöyle bir şey var. Böyle özel tür bunlar. Chihuahua, Biba, Shiba köpekleri.
Şiva, bu ne? O nasıl bir tür?
Özel bir tür kanka bunlar. Ve bunlar ama çok hassas narin köpekler. Bunları böyle mamayla besleyeceğiz. Ve bunların aşılarını yaptıracağız sürekli. Biz yapıyoruz aşılarını.
Tamam alıyorum bunu.
Tamamdır Abbas'cığım, hayırlı olsun. Poşete koyayım mı kardeşim?
Aa, ne diyorsun? Poşete koymak ne demek?
<laughs> Şaka yapıyorum Abbas ya, şaka yapıyorum.
Ay sen ne kadar tatlı şeysin öyle. Ay ne kadar tatlı bir havla bakayım, havla.
Abbas'cığım bunlar özel tür, havlamıyor. Bunların ses telleri yok kardeşim. Ses telleri alınmış bunların.
He? Havlamayan köpek mi olur be?
Abbas bunlar rahatsızlık vermesin diye özel tür diyorum ya.
Allah Allah, tamam neyse. Zaten tatlı şirin bir şey. Havlamasa ne olur? Aa!
Borcun 100.000 dolar.
O ne oğlum öyle? Ev mi alıyorum, araba mı alıyorum?
Öyle Abbas'cığım, yapacak bir şey yok. Ver bakayım parayı. Parayı veren düdüğü çalar ne demiş Nasrettin Hoca?
He, doğru demiş.
Dediğim gibi her zaman mamayla besliyorsun. Bu ufaklığı, tatlı ufaklığa iyi bak, tamam mı? Ne kadar tatlı bir şeysin sen öyle.
He, tamam merak etme, iyi bakacağım. Hadi bay bay.
Evet, Abbas köpeğini aldı gitti arkadaşlar. Hayırlı olsun Abbas'cığım. İlk günün siftahını yaptık abi. İlk önce bir tane balık isteyen geldi. Normal balık istiyormuş ya. Cani midir nedir ya? Şimdi kasa satın almaya gideceğim arkadaşlar ve bu paraları kasaya koyacağım. Hatta direkt ben bu paraları evimdeki kasaya koyayım abi. Evet, evimdeki kasaya koy. Ne oluyor burada? Ben de pet shop açıyorum. Tarık benim pet shop'umun önünde pet shop açamazsın. Ben açarım. Açamazsın. Açtım bile. Oh. Sana göstereceğim ben Tarık. Bu Yanında kalmayacak ama. Allah Allah. Olamaz, açamazsın. Müşterilerimi çalacaksın. Balarım balarım. Sen osurmaya devam et Tarık. Ben o osurukları göstereceğim ben sana. Hemen şöyle paralarımızı koyalım arkadaşlar. Hemen şöyle paralarımızı koyalım. Görecek o gününü. Paralarımız kesinlikle kasanın içinde kalmalı arkadaşlar. Yoksa hırsızlar çalar abi. Baba ne oldu? Niye sinirlisin?
Evet aşkım, sinirli geldin eve.
Yok bir şey ya. Ayağım kaydı. Muza bastım düştüm. Birisi köylünün biri muzu yemiş yere atmış, ayağım kaydı. Tamam baba, dikkat et.
Evet aşkım, dikkatli yürü sen de.
Tamam, dikkatli yürürüm. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hı? Ne oluyor? Arkadaşlar Tarık Pet Shop'unda herkes papağan mı?
Aa, papağanım oldu.
Ne papağanı oğlum?
Benim papağanım oldu.
Olamaz. Papağan satıyor.
Ya benim de papağanım oldu, benim de olacak.
Olamaz arkadaşlar. Aa, Tarık nereden buldun sen bu papağanları? Söyle bakalım. Söylemeyeceğim. Bunlar benim papağanlarım. Demek ki senin papağanların ne? Senin papağanların mı?
Ya ben bir tane papağan almak istiyorum.
Tamam hemen vereyim. Hadi kardeş, papağan almayacaksan bekleme yapma. Oh. Nereden bulduğunu bulacağım oğlum. Olamaz arkadaşlar ya. Benim de papağan satmam lazım. Ben bu hayvancıklarla güzel ama çok satılmıyorlar. Benim papağan bulmam lazım. Büyücüden yardım isteyeceğim. Büyücü bana yardım eder arkadaşlar. Hem de paramla alacağım. Paramı da alayım yanıma. Çünkü parayı isteyecek kesin. Merhaba büyücü. Yardımına ihtiyacım var.
Parayı veren düdük.
Tamam, parayı veren düdüğü çalar. Paramı da alayım yanıma, merak etme.
Ha, iyi güzel. Söyle bakalım.
Büyücü bana öyle bir iksir yap ki papağanların böyle dop dolu olduğu her yere papağan olduğu bir yere ışınlanayım.
Niye oğlum? Ne yapacağım papağanları? Deli misin sen?
<laughs> Papağan çünkü Tarık köyde papağan satıyor. Pet shop açmış ve yok satıyor yani. Çok para kazanıyor. Ben de papağan satacağım.
Ne gerek var? Ben sana daha iyi bir şey vereceğim. Dur.
Tamam ya, başka bir şey vermesem sadece benim papağanların olduğu yere ışınla büyücü, gözünü seveyim.
Al bakalım şunu.
<laughs> Bu ne abi böyle? Bu ne ya? Affedersin, ne alaka bu şimdi?
Bunun sayesinde istediğin kişiyi istediğin hayvana dönüştürebilirsin. Ha ha ha.
Vay be, çok iyiymiş. Ne kadar borcumuz? Deneyim mi abi? Denemek istiyorum. Şimdi üzerinize deneyeyim mi?
Deneme, fena yaparım seni.
Aha! Tamam abi, denemeyeceğim.
100.000 dolar versen yeter.
100.000 dolar mı? Bütün parayı verdik ya. Of, Abbas'a köpek satmıştım. Neyse arkadaşlar. Demek ki bununla istediğim kişi istedim hayvan dönüştürebiliyorum.
Aynen öyle.
Tamam bir büyücü, sen bir şöyle köpeğe dönüş.
Ne yaptığını zannediyorsun? İşini bitireceğim senin.
Büyücü kusura bakma da artık şu an etkisiz elemansın. Şöyle alayım ben seninle böyle büyücü kazanını. Hadi görüşürüz.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Tamam, şaka yaptım büyücü. Tamam, Allah Allah. Şaka yaptım ya. Hadi neyse, bay bay.
Buraya gel.
<laughs> Arkadaşlar büyücü cadı şey yaptım. Cadı büyücü işte konuşamadım. Köpek yaptım ve kaçtım.
Buraya gel dedim. Av, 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 av.
Avlıyor bir de, gördünüz mü? Vay be, ne kadar güzel bir şeymiş arkadaşlar. Aşırı da saçma bir şey, şuna bakın. Adamın kafası ama istediğim her şeyi dönüştürebiliyorum, istediğim her şeyi.
Aa, bu köpek çok büyüdü, yardım edin.
Ne oluyor Abbas, ne bağırıyorsun kendi kendine?
Oğlum sen bunu küçük diye verdin, bu kocaman oldu.
Aa, aman Allah'ım, bu ne?
Oh, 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 oh.
Ne olmuş bu köpeğe ya?
Ne yedirip beslediniz oğlum, bu nasıl bir köpek böyle? Bu kadar olur mu köpek buraya? Canavar oldu bu, fil oldu.
Abbas yani ben sana verdim de bu köpeği affedersin. Küçük bir şeydi asıl sen bu köpeği neyle besledin o önemli. Ne verdin sen bu köpeğe?
Tarladaki buğdaylardan verdim. Ne olmuş? Buğday yesin biraz.
Ha, iyi yaptın, aferin Abbas. Bu köpekler sadece mama yiyor dedim ben sana. Mama verecektin. Tabi buğday verirsen bu kadar büyür. Daha da fazla verseydin şu evin boyutuna gelirdi neredeyse.
Of ya, hata yaptım. Nasıl küçülteceğiz?
Dur Abbas'cığım bekle, ben de seni kedi yapayım kardeşim. Siz iyi arkadaş olursunuz.
Ne dedin? Anlamadım.
Aha vallahi çok güzel oldu.
Aa, miyav, ne yaptın bana?
Tamam işte iyi arkadaş olursunuz değil mi köpekçik? İyi arkadaşlık yaparsın sen buna.
Oh, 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 oh.
Yani Abbas ben sana mamayla besledim. Köpeğe gitmiş buğday vermiş ya. Şapşalın tekisin sen, böyle kedi kalmaya gidiyorsun.
Aa, eski halime çevir beni.
Tam bir gün üşenmezsem çeviririm.
Aa, buraya gel.
Aa, peşim bırak. Olamaz arkadaşlar.
Aa, buraya gel, kovalayacağım seni.
Allah Allah. Abbas peşimi bırak dedim. Bak vallahi bile kötü yaparım seni.
Beni çabuk eski halime geri çevir. <laughs> Benim adım Abbas, bağlasa durmaz.
Tamam Abbas'cığım o zaman bağla kendini, dur. Allah Allah. Yeter be Abbas, peşimi bırak artık. Ha? Bıraktı peşimi arkadaşlar. Oh be. Bela oldu başıma yemin ediyorum ya. Bir gidin işine.
Aa, olamaz.
Ne oluyor oğlum?
Yardım edin.
Allah gerçek köpek Abbas götürüyor.
Aa!
Abbas'cığım vallahi kusura bakma, keşke seni kedi yapmasaydım. Bari böyle yaban domuzu falan yapsaydım seni de o köpeğe karşı kendini savunabilirdin. Aa! Neyse arkadaşlar şimdi sırada Tarık var. Tarık sen gel bakayım buraya, bir de seni de dönüştüreceğim. Evet arkadaşlar bütün papağanları sattık ve bir sürü paramız oldu. Oh, şimdi evime gidemiyorum. Ferited ne arıyorsun sen burada? Git dükkandan. Tarık hayırlı olsun da geldim kardeşim. Hayırlı olsun ya. Bayağı bütün papağanları satmışsın. Evet sattım ve zengin oldum. Hadi çık git dükkanı kapatıyorum. Kendi dükkanına git. Tamam Tarık gideceğim ama sana bir sürprizim var. Ne sürprizi? Hadi göster, gideceğim. Sen şöyle bir papağan ol Tarık ya. Papağan ol, o kadar sattın, kendine dönüş bakalım. Ne yaptın bana? Olamaz. Ana arkadaşlar bakın papağan konuşuyor. Papağancık sen nasıl konuşuyorsun öyle? Aa, Ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum ya. Papağan oldun işte oğlum ya. Kötü mü? Allah Allah. Oğlum var ya seni boşa vereceğim. Elindekine yaptın. Ya ne elimdeki de yok canım, benim elimde bir şey yok ya. Allah Allah Tarık'cığım çok yakışıklı oldun bence böyle. Vurma. Tarık'cığım sen fazla oynama. Seni şöyle kafese alayım. Sen benim evimde hayatının geri kalanını papağan olarak geçireceksin. Hayır yapma. Papağan olacaksın Tarık ya. Kötü mü kardeşim ya? Aa bakın arkadaşlar Abbas'ın köpeği hala büyük büyük oturuyor orada. Papağan olmak kötü mü ya? Allah Allah işte gıdak gıdak yapacaksın yani. Merhaba örümcek kız, bakın yeni papağanıma.
Aa, aşkım çok tatlı.
Evet babacım, hayırlı olsun evimize. Sağ olun sağ olun, teşekkür ederim. Gel bakalım Tarık'cığım, seni şöyle odaya koyayım kardeşim. Sen burada böyle dur bakalım, papağanım benim. Seni Ahmet abiye vereceğim, görürsün. Ha, çıkarsan oradan verirsin kardeşim. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ne demiş? Ah vatanım demiş. Ah vatanım demiş. Ah vatanım de bakayım. Görürsün Ahmet abiye söyleyeceğim. Nasıl söyleyeceksin oğlum? Buradan uçacağım mı kaçacağım mı? Her neyse canım, hala bir videonun daha sonuna gelin. Bugün hayvana çevirme bir şeyi aldım ve herkes hayvana çevirdim. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan eğlencelikten video tıklayın arkadaşlar. Size çok ama çok seviyorum abi. Biraz hastayım. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağda solda giden çıkan eğlenceli video dediğim gibi tıklasanıza. Sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.